Sinema ve Tiyatro Dergisi'nin onur ödülü Atilla Dorsay'a, hep söylüyorum, hep gecikmiş ödülleri biz sonradan anlıyoruz ve Sanata Katkı kitabıyla Leman Dorsay'dan bu güzel çift efendim neredeyiz? Torun Center'dayız, söz onlarda ve 50. yıl evliliklerinde.
Sorma.
Vallahi bilmiyorum, beklenmedik bir ödüldü ama işte memleket o kadar büyük ki daha çok ödül hak ediyor tabii. Biz de büyük bir keyifle geldik. Hele sevgili eşimle aynı gece ödül almam benim için muhteşem oldu.
Atilla Bey, tam Dorsaylar olmadı mı? Dorsaylar bu gece.
Evet, aynen.
Ha?
Çok. Özel.
Kamera arkası.
Yani hep beraberiz, her zaman birlikteyiz. İlk imzalara birlikte başladık, şimdi ödüllere birlikte başlıyoruz. Bilmem artık sonu ne olur.
Ay canım, şu güzelliğe bakar mısınız? Yani işte sahne arkasındaki kişi Leman Dorsay. İlk kitaptan itibaren söylüyorum ya. Ama onun kitabında da sizin katkınız var. Editörlüğünüz değil mi?
Vallahi bilmiyorum artık. Tabii ki benden etkilendi. Üzüm üzüme baka baka kararır, hep söylüyorum bunu. O da bir yazar oldu. Benim çok kitabım var, onun daha az var ama yani sayı mutlaka da kalite göstermez. Bazen 2-3 kitapla bir yazar, o başka ne yazarları geçmiştir. Belki Leman da öyle olacak.
Ama karşımızda gazeteci var, mimar var, arkeologlar var, gurme var, evet.
Nespa, Nespa.
Neler neler yok yani.
Anne var, anneanne var, babaanne var, hepsi var.
Ha, evet. Oo, sorma.
Eş var.
İkimizin de bol marifeti var.
Peki 50. yılı anlatır mısınız? Ne söylersiniz gençlere?
Ay ay sorma. O da uzun hep yani.
Vallahi bilmiyorum.
Kolay değil tabii bir yaşam.
Yani bu konuda bir şey söylemiştim vaktiyle. Şeyini söyle. Meşguliyet ne dedim?
İş, çalışma.
Hayır, hayır. Hobisini meslek yapmalı.
Ha, güzel.
Hobiyi meslek yapmak.
Hobisini başardığı ölçüde meslek yapmalı.
Atilla Dorsay bir marka.
Ama öyle.
Bir marka ve Leman Dorsay ile beraber o kadar güzeller ki.
Ay canım.
Ya benim dostlarım onlar ayrı ama bugün gerçekten çok onur duyuyorum.
Mimar Leman çok faydası oldu. Leman'ı baştan inşa etti, biliyor musun?
<laughs>
Her şeyi kendine yontuveriyor değil mi Emel'ciğim?
Evet, evet.
Görüyorsun.
Hadi yeter
İşte böyle böyle bu seneler oldu.
Leman abladan da dinleyelim biraz. Evet. Bugün ne hissediyorsun?
Yani. Ne hissediyorum? Bana çok sürpriz oldu aslında. Beni arayıp da söylediklerinde ben sandım ki Atilla için söylüyorlar. Yok dediler, size de bir ödül. Bu kadın ve yaşam kitabı, o çok ses getirdi anladığım kadarıyla.
Daha başlarındayım ben. Okumaya devam ediyorum.
Okuyorsun, oku.
Çok çok
O nedenden anladığım kadarıyla bunu kabul ediyorum, ne yapayım?
çok hoş.
<laughs> Etmeyecek değilim.
O kadar aslında ki.
Ama çok heyecanlandım tabii ilk başta.
Evet.
Yani hiç beklemiyordum doğrusu. Bir ödül, bir şey Güzel ama, güzel bir olay yani.
Yapılması gereken şeyler, onore edeceğiz ki hak edenleri, onlar da bir ışık oluyorlar. Her zaman ışıksınız. Biz tamam beraberiz, film izliyoruz falan filan ama gerçekten gecikmiş bir ödül bana göre. Sizi çok seviyoruz. İyi ki var bugün de.
Bir de, geç olsun güç olmasın derler ya, yani her şey, son zamanlarda böyle bir atak yapmış oldum <chuckles> her açıdan.
Geldi.
O da hoşuma gidiyor bir şeyler yapmak, üretmek, ses getirmek benim için önemli.
Her açıdan. Ama bu var. Hem okuldaki eğitim, terbiye, o kitabın içerisindeki zaten bir kadının kadın profilinin nasıl olması gerektiğini veriyorsunuz zaten. Ben kitabın daha başlarındayım.
Evet.
Onun için onu sindire sindire okumak lazım. Hani bir hanımefendinin el kitabı gibi olmuş bana göre.
Tabii. Ah canım, canım.
Gerçekten öyle olmuş. Efendim böyle sizi meşgul etmeyeyim, dostlar var. Ve onları biraz serbest bırakacağım. Çünkü bu gece onların gecesi.
Teşekkürler.
Teşekkürler.